Herkese merhaba, MadOrca Gaming'e hoş geldiniz. Bugün sizinle uzun yıllardır yapımı süren ve yirmi bir Şubat'ta resmi olarak erken erişimden çıkacak olan Last Epoch adındaki oyunu inceleyeceğiz. Peki Last Epoch nedir? Bizlere ne vaat ediyor? Piyasaya çıkmaya hazır mı yoksa Diablo dört gibi bir balon mu? Biz oyuncuları tatmin edecek mi? Ne gibi farklılıkları var? Daha iyi ve kötü yönleri neler? Bu videoda tüm bu soruların cevaplarını bulacaksınız. Last Epoch aynı Diablo, Path of Exile veya Grim Dawn'da olduğu gibi karakterimizi izometrik bir kamera açısından görüp kontrol ettiğimiz action R P G türünde bir oyun. Bu oyunun arkasında Eleventh Hour Games adında bağımsız bir oyun stüdyosu var. Çok şaşırtıcı ama yaptıkları da ilk oyun. Aynı Path of Exile'ın yapımcısı Grinding Gear Games ya da diğer bir adıyla G G G gibi bağımsız bir oyun stüdyosu. Nispeten küçük bir ekipler ve dünyanın pek çok farklı yerinde çalışanları bulunuyor. Kuruluş hikayeleri de oldukça ilginç. Bir grup insan Reddit'te bir araya geliyor. Ya şöyle keyifli oynayabileceğimiz güzel bir A R P G oyunu neden yok ya piyasada diyorlar. Diğerleri de diyor evet abi niye yok hakikaten? Aslında ben bir programcıyım diyor bir tanesi. Diğeri diyor ki e ben de tasarım yapıyorum. Aa diyor ben de müzisyenim falan derken bir bakıyorlar oyunu yapmaya başlamaları için gereken her alandan insan var. Tamam o zaman ne bekliyoruz deyip kolları sıvayıp birlikte bu şirketi kuruyorlar. Şimdi oyunu açtığımızda karşımıza şöyle bir ekran çıkıyor. Burada iki tane seçeneğimiz var. Oyunu online oynayabileceğimiz gibi aynı zamanda offline modda da oynamamız mümkün. Yani internete erişiminiz olmadığında bile açıp bu oyunu oynayabilirsiniz ki bu bile tek başına inanılmaz büyük bir artı. Last Epoch bundan birkaç sene önce erken erişime açıldığında merak edip satın almıştım. O zamanlarda online desteği olmadığı için karakterlerimle hep offline modda oynadım. Yani her patch'te de oyunu yeniden ziyaret ettim ve her seferinde daha önceden oynamadığım bir sınıfla oynamaya çalıştım. Sağ tarafta da göreceğiniz gibi erken erişim süresince oyunda neredeyse bütün sınıflarla oynadım. İsterseniz ilk olarak hangi sınıflarla oynayabiliyoruz bir ona bakalım. Oyunda oynayabileceğimiz toplam beş tane ana sınıf mevcut. Bunlar sırasıyla Sentinel, Rogue, Mage, Primalist ve Acolyte. Bunlardan ilki olan Sentinel en yalın haliyle oyundaki savaşçı sınıfımız. Hemen altındaysa oyunda belli bir seviyeye geldiğimizde uzmanlaşabileceğimiz üç tane farklı alt sınıf bulunuyor. Daha önce başka bir oyunda görmediğim Void Knight alt sınıfını seçtiğinizde savaşçı karakteriniz aynı zamanda karanlık bir güç olan Void'i kullanıyor. Oldukça güçlü ve oynaması hayli keyifli bir sınıf. İkinci sırada Forge Guard var. Forge Guard da savunma özellikleri biraz daha ön planda olan Tank ve Warrior arası bir alt sınıf. Tank dediğime bakmayın, bu oyunda her sınıfın oldukça güçlü, pek çok build'ını yapmanız mümkün. Üçüncü ve son olarak da Paladin var. Bu tarz oyunların bence olmazsa olmazı. Işığın ve iyiliğin savunucusu rolünde bir karakter olan Paladin sadece yakın dövüş değil, aynı zamanda büyüleriyle de oynamaktan keyif alacağınız bir alt sınıf.
İkinci sırada Rogue var. Diğer pek çok oyundan da aşina olduğumuz Rogue karakteri benim kişisel favorilerimden. Blade Dancer alt sınıfı yakın dövüşte eline aldığı bıçaklar ve kılıçlarla savaş alanında çevikliğini de verdiği avantaj sayesinde çok hızlı ve oldukça tatmin edici bir oynayışa sahip. Eğer yakın dövüşten keyif alıyorsanız mutlaka denemenizi öneririm. Ama derseniz ki yakın dövüş benlik değil, o zaman Marksman alt sınıfı tam aradığınız şey. Her türlü elementten oklarınızla savaş daha başlamadan bitirmeniz çok olası. Bunlar dışında Rogue'un birbirinden güçlü tuzakları da bulunuyor. Oyun stilinize göre bu tuzaklardan da faydalanarak çok farklı build'lar yapmanız mümkün. Üçüncü sırada Falconer alt sınıfı var. Bu sınıfla oynama şansım olmasa da bildiğim kadarıyla yanınızda sizinle birlikte savaşan bir şahininiz var. Oyun resmi olarak çıktığında da bu sınıfla kesin olarak oynamayı düşünüyorum. Böylece bununla ilgili düşüncelerimi de daha detaylı olarak ileride sizle paylaşabilirim. Geldik üçüncü sınıfımıza, Mage. Her action R P G oyununun temel sınıflarından biri olan Mage'in de üç tane alt sınıfı bulunuyor. Bunlardan ilki Sorcerer, yani bildiğimiz büyücü. Farklı elementlerin güçlerini kullanarak yaptığı hasarı çok büyük büyüleri mevcut. İkinci sırada Spellblade var. Nasıl ki Sorcerer ile genellikle uzaktan büyüler yaparak savaş alanına hükmediyorsak, Spellblade alt sınıfıyla da bir mage olarak yakın dövüş fantezimizi gerçekleştirmemiz mümkün. Büyücünün ne alakası var yakın dövüşle diyebilirsiniz. Ama çok güçlü olan büyülü bariyeri sayesinde sanki bir rogue gibi veya bir savaşçı gibi düşmanların dibine girerek birbirinden farklı elemental büyülerle saniyeler içinde savaş alanını temizleyebilirsiniz. Üçüncü ve son olan alt sınıf Runemaster'a geldi sıra. Yakın zamanda oynama şansı bulduğum Runemaster direkt oyundaki favori alt sınıflarından biri oldu. Bu sınıfla oynayacak olanları bambaşka bir deneyim bekliyor. Çünkü yapacağınız büyüler combo sistemiyle çalışıyor. Hani sanki bir Mortal Kombat veya Street Fighter oynuyormuşsunuz gibi yapmak istediğiniz büyüleri, elementleri kullanma sıranız belirliyor. Bilmiyorum, belki aranızda Knight Online oynayanlar vardır. Aynı savaş sistemi oyunda da vardı. Eğer bu tarz oyunlarda büyücü olarak oynamayı sevenlerdenseniz mutlaka bir şans vermenizi tavsiye ederim. Öğrenmesi kolay ama ustalaşması biraz zor bir sınıf. Dördüncü sırada Primalist var. Bunu da başka oyunlardan referans vermemiz gerekirse herhalde en yakın Diablo'daki Druid'e benzetebiliriz. Zaten alt sınıflarına baktığımızda da Druid'i görebilirsiniz. Biz yine sırayı bozmadan en yukarıdan başlayalım. Oynayabileceğimiz ilk alt sınıf Beastmaster. Beastmaster zaten ekranda da göreceğiniz gibi yanındaki hayvanlarla birlikte savaşan bir alt sınıf. Minion build'i yapmayı sevenlerin keyif alarak oynayacakları bir sınıf olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazı build'ları oyunun ilerleyen bölümlerinde gerçekten saçma bir şekilde güçleniyor. İkinci alt sınıfımızsa Şaman. Şaman da doğanın güçlerini kullanan bir büyücü aslında. Özellikle toprak ve hava büyüleriyle ön plana çıkan Şaman alt sınıfıyla aynı zamanda çeşitli totemler yaparak düşmanların korkulu rüyası olabilirsiniz.
Üçüncü ve son olarak Druid sınıfıyla da oynamamız mümkün. Bu alt sınıfı seçtiğinizde şekil değiştirerek ayısından kurt adamına, Spriggan adı verilen ve Marvel evreninden de tanıyacağınız Groot'a benzeyen bir çeşit ağaç adama veya bir böceğe, evet bildiğiniz böceğe dönüşebiliyorsunuz. Tabi her alt sınıfta olduğu gibi bu alt sınıfta da yapabileceğiniz birbirinden farklı ve güçlü build'ler mevcut. Geldik beşinci ve son sınıf olan Acolyte'a. Kendisi karanlık ve ölüm büyülerinde uzmanlaşmış bir büyücü sınıfı. İlk alt sınıfı Necromancer. Diablo oynamış olanların dinamiklerini iyi bilecekleri bu alt sınıfta ölülerden büyük bir ordu oluşturup arkadan çeşitli büyüler atarak ilerlemeniz mümkün. Minion build'lerini sevenlerin oldukça hoşuna gideceğini düşündüğüm çok eğlenceli ve bir o kadar da güçlü bir sınıf. Oynayabileceğiniz bir başka alt sınıfsa Lich. Daha önce oynadığım hiçbir oyunda görmediğim biraz Druid'e benzeyen bir özelliğe sahip. İnsan formundan çıkıp elinizde dev bir orakla düşmanları biçerek ilerlediğiniz oldukça enteresan mekaniklere ve güçlü büyülere sahip bir sınıf. Bu sınıf ayrıca Rune Master ve Blade Dancer dışındaki üçüncü favorim. Şiddetle tavsiye ediyorum. Son alt sınıfımızsa yine erken erişimde oynama şansını elde edemediğim Warlock sınıfı. Oyunun tam sürümüne kadar oynayamayacak olsak da sağdan soldan edindiğim bilgilere göre bu sınıfı diğerlerinden ayıran en büyük özelliği kullanabileceği lanet büyüleri. Çok merak ettiğim ve oynamak için sabırsızlandığım bir başka sınıf. Oyunun dünyası ve evrenine gelecek olursak. Last Epoch aslında bir zaman yolculuğunu konu alıyor. Oyun beş farklı zaman düzleminde geçerken toplamda dokuz bölümden oluşuyor. Hikaye bizi bu zaman boyutları arasında bir ileri iki geri şeklinde oradan oraya gönderiyor. Burada prehistorik çağlardan evrenin parçalanmasına kadar geniş bir zaman aralığından bahsediyoruz. Yapacağımız görevler de bu farklı zaman boyutlarında yolculuk yapmamızı gerektiriyor. Görev demişken oyunda çok fazla görev var. Ama görevlerin dışında alacağımız yan görevler de gereksiz derecede fazla sayıda. Yani öyle çok ki bir yerden sonra artık hikayeyi de takip etmeyi bıraktım. Artık kime ne olmuş, kim kime küfretmiş, niye geleceğe gidiyoruz da sonra geçmişe dönüyoruz, kim iyi kim kötü, beynim çorba oldu. Ama oyunun bir hikayesi var mı? Var, evet, bu konuda anlaşabiliriz. Bu hikayeden ne anladın diye soracak olursanız pek bir şey anladığımı söyleyemeyeceğim. Oyun bu yönden bence bayağı bir eksik. Hele ki bu tarz oyunlarda hikayeye önem verenlerdenseniz sizi biraz hüsrana uğratabilir. Amacım başta dediğim gibi artılarını eksilerini sizinle paylaşmak. Ama canınızı sıkmayın çünkü çok büyük artılarını birazdan geçeceğim. Yapmanız gereken görevlere geri dönecek olursak. Çok fazla görev olduğundan bahsetmiştim. Bu görevlerin birçoğu size sadece para veya deneyim puanı kazandırırken bazı görevlerse size pasif yetenek puanları veya idol slotları veriyor. İdol nedir diye soracak olursanız bunları bir nevi karakterinize çeşitli bonuslar veren ve envanterinizde ayrı bir alana sahip olan aksesuarlar gibi düşünebilirsiniz.
Görevler sayıca fazla olmasına rağmen yaparken sizi zorlayacak cinsten değil. Genelde şuraya git şu boss'u öldür veya oraya git şunu getir basitliğindeler. Şimdi dilerseniz yavaş yavaş bu oyunun parladığı sistemlere bir göz atalım. Bu türe ait oyunlarda daha önce hiç görmediğim devrim niteliğinde bir sistem yaratmışlar. Yetenek sistemi. Ne Diablo dört kadar basit ne de Path of Exile kadar karışık. Eğer değiştirmediyseniz S tuşuna bastığınızda karakterinizin skill ve büyülerinin olduğu sayfayı açacaksınız. Bu sayfada ana sınıf ve alt sınıfların tüm büyülerini görmeniz mümkün. E ne var yani bunda, değil mi? Burada şöyle bir şey var. Mesela Fireball büyüsüne tıkladığımızda karşımıza gelen sayfada sadece Fireball büyüsüne özel ayrı bir yetenek ağacıyla karşılaşıyorsunuz. Burada Fireball'u istersek daha yavaş giden ama birden fazla Fireball atabildiğimiz bir büyüye dönüştürebiliriz. Veya Plasma Ball'a puan verip daha güçlü bir Fireball elde edebiliriz. Ya da Seeker's Ash'i alarak Fireball'umuzun düşmanları takip etmesini sağlayabiliriz. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Burada gördüğümüz Flamethrower'a puan verirsek Fireball'umuzu lav silahı gibi ateş püskürttüğümüz bir forma sokabiliriz. Ve oyundaki her büyünün kendine ait bir yetenek ağacı bulunuyor. Mesela bu Fireball'a aitti. Başka bir skill seçelim. Mesela Lightning Blast seçelim. Bunun da kendine ait başka bir yetenek ağacı var. Bu büyünün kendine ait bambaşka bir yetenek ağacı var. Bu büyünün keza öyle, bu büyünün öyle. Oyunda aldığınız deneyim puanları büyülerinizin seviye atlamasını sağlıyor. Ve bu puanları oyun stilinize göre kullanmak istediğiniz büyülerin yetenek ağaçlarında harcıyorsunuz. Tabii ki oyunda oynamak istediğiniz build için optimum olan ve açmanız gereken özellikler vardır. Ancak yine de yaptığım her tercih bana farklı ve keyifli bir oyun deneyimi yaşattı. Ve hiçbir şekilde yanlış bir build yapıyormuşum hissi yaratmadı. Aksine oyundaki çeşitlilik sizi kendi başınıza yeni şeyler keşfetmeye teşvik ediyor. O yüzden oyunu ilk kez oynayacaklara önerim en azından hikayeyi bitirip endgame'e gelene kadar hiçbir build guide'a bakmamaları yönünde olacaktır. Neye puan vermek istiyorsanız ona verin. Fireball'u üçe mi bölmek istiyorsunuz? üçe bölün. Küçük mü atsın, büyük mü atsın, daha büyük alana daha mı çok vursun, patlasın başka bir yerden mi çıksın veya ışınlandığınızda oranızdan buranızdan fireball mu atın? Bu arada bunları abartıyorum veya sallıyormuşum gibi geliyor olabilir ama bunları yapmanız mümkün oyunda. Adamlar öyle bir sistem geliştirmiş ki bu tarz oyunların bence yapmaları gereken buradan bu sistemi alıp kendi oyunlarına bir şekilde entegre etmeleri. O derece çığır açan bir sistem. Yani nasıl bunca zaman başka firmalar bunu akıl etmemiş anlamıyorum gerçekten. Ve bunu yapan bir indie stüdyo arkadaşlar. Hani Blizzard gibi binlerce çalışanı olan milyar dolarlık bir şirket değil. Sırf şu sistemi denemek için bile bu oyunu almaya değer. Oyunda ayrıca pasif skill'lerin olduğu ayrı bir bölüm mevcut. P tuşuna basarak bu ekranı açabiliyoruz. Oyuna mage olarak başladınız diyelim.
Level yirmi olduğunuzda oyun sizden bir alt sınıf seçmenizi istiyor. Ben Rune Master alt sınıfını seçmiş olmama rağmen diğer alt sınıfları da burada görebiliyorum. Görmekle de kalmayıp aynı zamanda bu alt sınıfların pasif skill ağaçlarında puan vermem mümkün. Rune Master'da tüm skill'leri puan verebiliyorken mesela Spellblade'i açtığımızda sadece şu ortada gördüğünüz zincire kadar olan skill'lere puan verebiliyoruz. Bu zincirin sağ tarafında kalan skill'lere eğer Spellblade'i alt sınıf olarak seçmediyseniz puan veremiyorsunuz. Çok basit ve diğer oyunlardan milyonlarca kez gördüğünüz bir sistem. Level atladıkça kazandığınız puanları buraya gelip harcıyorsunuz ve sağa doğru bu şekilde ilerliyorsunuz. Diyelim ki verdiğiniz skill'leri beğenmediniz ve değiştirmek istiyorsunuz. Bunu yapmak için de kasabalarda bulacağınız tepesinde beyin ikonu olan N P C ile konuşarak belli bir para karşılığı bu skill puanlarını tek tek geri kazanmanız ve istediğiniz skill'leri dağıtmanız da mümkün. Skill sistemini yeterince övdüğümüze göre yine ayrıca övgüyü hak eden başka bir sisteme geçebiliriz. Crafting. Bu sistemi anlattığım apayrı bir video yapmam lazım. Çok derin bir sistem ama basitçe şöyle göstereyim. Mesela burada Intelligence altında T dört diyor. Ben bunu yükseltmek istiyorum. Şuradaki oka basıyorum. Şu materyale ihtiyacı varmış. Upgrade'e bastıktan sonra T dört T beşe yükseliyor ve Intelligence ise altı iken sekiz oluyor. Bu arada aşağıda daha önceden yirmi dört Forging Potential yazıyordu. Şimdi üçe düştü. Yani bu, eğer bu eldiveni tekrar upgrade etmek istersem kırma riskimin oldukça fazla olduğunu gösteriyor. Şu an Intelligence'ı T beş seviyesinden daha fazla upgrade edemiyorum. Ama diyelim ki Fire Resistance'ı upgrade etmek istersem ve basarsam burada diyor ki yapacağınız upgrade bir ila on iki Forging Potential'e mal olur. Altında da ne kadar kaldığını görüyoruz. İsterseniz daha az Forging Potential harcamak veya eşyanın kırılmasını önlemek için neler yapabiliriz ona bir bakalım. Upgrade ederken gereken materyalin hemen sağında ve üstünde tıklayabileceğim iki tane alan var. Üsttekiler glifler, sağdakiler de rünler. Şimdi her glif ve rünü anlatmak çok uzun süreceği için isterseniz sadece bir tanesine bakalım. Eğer bununla ilgili sorularınız varsa sadece crafting'e özel daha detaylı bir videoda hazırlayabilirim. O yüzden bunlara şu an kafanızı çok fazla takmayın. Ama şunu bilin. Benim upgrade yaparken hiçbir forging potential harcamama şansım var. Bunun için Glyph of Hope'u seçiyorum. Bunu seçtiğimizde yüzde yirmi beş şansla yapacağım upgrade'ler hiçbir şekilde bana forging potential'e mal olmuyor. Diğer glifler ve rünlerle isterseniz affixleri, prefixleri değiştirmeniz, hatta eşyanızı legendary seviyesine getirmeniz bile mümkün. Karmaşık gözükebilir ama bir kez bu sistemi öğrendikten sonra dilediğiniz şekilde eşyalarınızı oyun stilinize ve build'ınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu tarz oyunları oynayan herkes için en önemli şey alacağınız loot, yani öldürdüğünüz düşmanlardan kazanacağınız eşyalar. Bu oyunda nasıl işliyor ona bir bakalım. Tabii ki diğer oyunlarda olduğu gibi bir yerden sonra yere düşen itemların haddi hesabı olmuyor ve işinize yarayacak itemları toplamakta oldukça zorluk çekiyorsunuz. Path of Exile oynayanlar özellikle bu hissi çok iyi bilir. Ama bu oyunda öyle bir filtreleme sistemi var ki Shift ve F tuşlarına bastığınızda karşınıza çıkan loot filter ekranında yapabilecekleriniz neredeyse sınırsız.
Düşen itemlar hangi renkte olsun, kılıç mı düşsün, balta mı düşsün, sopa veya kalkan düşmesin, hangi sınıfa ait item düşsün, benim sınıfıma ait ama içinde sadece belli özellikler barındıran itemlar düşsün, aradığım özelliklerden iki tanesi varsa pembe renkte göster, yok dört tanesi varsa mor renkte göster gibi inanılmaz detaylı bir şekilde düşecek itemları filtreleme şansınız var. Kesinlikle oynadığım tüm oyunlar içinde açık ara en iyi filtreleme sistemi bu oyunda mevcut. Çok esnek bir sistem ve özel olarak aradığınız bir eşya varsa çok kolay bir şekilde bunu hedefleyebiliyorsunuz. on numara beş yıldız. Yani kendi başına ayrı bir videoyu hak eden başka bir sistem daha. Daha önce de bahsettiğim gibi oyun beş farklı zaman düzleminde geçiyor. Bunlardan ilki Ancient Era, yani dinozorların yaşadığı prehistorik zamanlar. Haritanızı açtığınızda ekranın sol tarafında aktif ve tamamladığınız görevleri görebilirsiniz. Ekranın sağ tarafındaysa o sırada yaptığınız görevlerin hangi aşamada olduğunu görüyoruz. Haritayı da şu şekilde yapmışlar. Aslında bu tek bir dünya ama farklı çağlara göre değişiyor. Mesela Ancient Era'dan Divine Era'ya tıkladığınızda dağların, ovaların, akarsuların aynı yerde olduğunu ama etrafa bir takım yerleşim yerlerinin kurulmuş olduğunu göreceksiniz. Imperial Era'ya geldiğimizde ise yine kalelerin ve kasabaların aynı yerde olması dışında haritadaki renklerin yavaş yavaş solmaya ve bitki örtüsünde yavaş yavaş ölmeye başladığını fark edeceksiniz. Ruined Era'ya geldiğinizde ise dünyanın artık tamamen karardığı ve kötü güçlerin her yeri ele geçirmiş olduğunu görüyoruz. Şehirlerin ve kasabaların yıkıldığı, yaşayan hiçbir şeyin kalmadığı bir dünyayla karşılaşıyoruz. Neden böyle olduğunu da hikayeyi takip ettiğinizde öğreneceksiniz. End of Time'a geldiğimizde ise artık ortada dünya namına uzayda uçuşan birkaç kara parçası dışında hiçbir şey kalmadığını göreceksiniz. Adından da bize biraz ipucu verdiği gibi aslında End of Time oyunun endgame'i. Şimdi isterseniz size biraz da endgame'de bizi neler bekliyor, neler yapabiliyoruz bununla ilgili bilgiler vereyim. Hikayeyi bitirdikten sonra End of Time'da haritanın sağına doğru gidip buraya geliyorsunuz. Ve havada uçuşan bu kaya parçaları arasında level'ınıza bağlı olarak ilerliyorsunuz. Bu oyun sonu aktivitesinin adı da Monolith of Fate olarak geçiyor. Her bir adacık aslında belli bir level aralığını temsil ediyor. Mesela burası level elli sekiz düşmanların olduğu bir yerken yukarı doğru ilerlediğimde level altmış altı, yetmiş beş, seksen diye gittikçe zorlaşan bölümlerden oluşuyor. Peki bu yeni adacıkları ve zorluk seviyelerini nasıl açıyoruz? Buraya tıkladığımızda göreceğiniz aynı örümcek ağını andıran bir haritayla karşılaşıyoruz. Havada uçuşan pek çok farklı adacık bulunmakta ve bu adacıkların oyundaki adıysa Echo. İstediğiniz yönde ilerlemeniz mümkün. İsterseniz sağa sola ya da yukarı aşağı gidebilirsiniz. Dikkat ederseniz her Echo'nun üzerinde farklı ikonlar göreceksiniz. Bu ikonlar o Echo'yu tamamladığınızda size kazandıracağı eşyaları ve materyalleri simgeliyor.
Bu sistemin güzelliği ise hedeflediğiniz bir eşya varsa onu farmlayabilecek olmanız. Diyelim bir okçunuz var ve yana yakıla yeni bir ok arıyorsunuz. Mesela bu ekonun üzerinde bir ok ikonu var. Mouse imleciyle üzerine geldiğimizde yanda bir pencere açılıyor. Buradan savaşacağımız düşmanlara ne gibi özellikler eklendiğini, karakterimizin bu ekoda hangi bonuslar alacağını ve buradan kazanabileceğimiz ödüllerin bilgisini görüyoruz. Düşmanlar yüzde yetmiş şansla zırhımızı delebiliyorken biz de yüzde on sekiz şansla daha değerli eşyalar bulabilir ve yüzde on fazla deneyim puanı kazanabilirmişiz. Burayı bitirdikten sonra da ödül olarak ok ve yaylar dışında on beş Timeline Stability diye bir şey kazanabileceğimizden bahsediyor. Peki bu Timeline Stability ne anlama geliyor diyeceksiniz. Ekranın tepesinde Stability yazan bir bar göreceksiniz. Her ekoyu bitirdiğinizde kazanacağımız puanlar bu barı dolduruyor. Barın doluluk oranına göre ekranın sol tarafında göreceğiniz görevleri açıyoruz. Mesela ilk görev seksen Stability isterken üçüncü görevi açmamız için üç yüz Stability puanına ulaşmamız gerekiyor. Bu üç görevi de bitirdikten sonra bir üst seviyedeki adacığı açmaya hak kazanıyoruz. Daha sonra bu köprüden geçerek buraya tıklıyoruz. Bu sefer karşımıza yepyeni başka bir alan açılıyor. Burada da yine tek tek ilerleyerek yukarıdaki barı doldurarak ve soldaki görevleri açarak ilerliyoruz. Bakın mesela burada iki yüz stability'miz var. İlk görev açık. Bunu bitirdikten sonra ikinci görev açılacak. İkinci görevi yapacağız. Barı dolduracağız. üç yüz elliye geldiğimizde ise üçüncü görevi yapıp bir sonraki zorluk seviyesine geçeceğiz. Oyunda tüm bunlar dışında dungeonlar ve bosslar da mevcut. Ayrıca arena adında size gittikçe zorlaşan ve dalgalar halinde gelen düşmanları öldürerek ilerlediğiniz başka bir aktivite var. Arenada ne kadar süre hayatta kalırsanız sonunda alacağınız ödüller de o kadar güçlü oluyor. Yine Diablo'da hala olmayan bir liderlik sistemi de arenada var. Bu tarz şeyleri sevenlerdenseniz zevkli bir aktivite. Özellikle yeni yaptığınız build'ların performansını görmek için ideal. Şimdiye kadar oyunda yaptığım, deneyimlediğim, gördüğüm her şeyi sizinle paylaşmaya çalıştım. Last Epoch, action R P G türünde çığır açacak pek çok yeni sisteme sahip, küçük bağımsız bir şirketten çıkan harika bir yapım. Diablo'yu çok kolay ve yetersiz ancak Path of Exile'da gereğinden fazla karışık ve zor bulan ve bu türü seven herkesin uzun süre oynayacağı çok kaliteli bir oyun olduğunu düşünüyorum. yirmi bir Şubat'ta resmi olarak çıkacak Last Epoch'la ilgili daha detaylı videoları ve rehberleri bu kanalda görmek istiyorsanız bana yorum bölümünde mutlaka yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın. Ayrıca abone olduğunuz halde videolarım karşınıza çıkmıyorsa lütfen zile tıklayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, iyi günler ve iyi oyunlar.